Herkese merhaba. Bugün size yıldırım fotoğrafı ile ilgili bildiklerimi aktaracağım. Yıldırım fotoğrafı çekebilmek için sahip olmamız gereken bazı ekipmanlar var. Tripod, engel, e, tetikleyici, herhangi bir şekilde, e, sallantıları engellemek için, minimuma indirgemek için kullanacağımız araçlardan bir tanesi. Çünkü yıldırım fotoğrafı çekerken kullanacağımız teknik uzun pozlama tekniği. Uzun pozlama yapabilmemiz için de elbette bir tripoda sahip olmamız gerekiyor. Ve onun dışında elimizin deklanşöre bastığındaki o titremeleri dahi azaltmak için kablo deklanşör ya da uzaktan kumanda gibi deklanşörlere ihtiyacımız var. Bunun için ben kullandığım makine olan D yedi yüzde bir tane kablo deklanşör kullanıyorum. Basit bir şey. Yani piyasada on beş yirmi liraya falan bulunabiliyor yani. Hani illa orijinal ürün olmasına gerek yok böyle bir şeyde. Mekanik. Basıyorsun butonuna. Kilitleme tuşu var. Ardışık olarak timelapse fotoğraf çekmek isteyen arkadaşlara da önerebilirim bunu aynı şekilde. Ayrıyetten yıldırım fotoğrafı çekebilmek için yıldırımın nereden düşeceğini kestiremediğimizden dolayı kullanacağımız lensin geniş açı olmasında fayda var. Tabii ki elli milimetre veya yetmişe iki yüz gibi dar odak uzaklığı, dar açılı lenslerde de aynı şekilde bunu kullanabiliriz. Ancak geniş açı lenste yıldırımı yakalama ihtimalimiz daha fazla çoğalıyor. Dikkat edeceğimiz ayarlardan bir tanesi bütün ayarlamalarımızın her şeyin hazır olup artık yıldırımı beklemek üzerine kurulu olan bir versiyon. Yani yıldırım fotoğrafı çekeceksek bekleyeceğiz. Sabırlı olacağız. Bütün ayarlamalarımızı baştan yapıp sadece o uygun anın gelmesi için bekleyeceğiz. Sabırlı olacağız. Nikon D yedi yüz benim çok sevdiğim emektar makinem. Bir ara satmaya karar vermiştim. Ancak alıcıları çok düşük fiyat verdiği için bir türlü satamamıştık. Başka da denkleştiremeyen arkadaşlarımız olmuştu parasını. Ama artık, e, satmaktan vazgeçtiğim için bunu harca harcayabiliyorum. Yıldırım pozlaması yapabilmemiz için dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi makineyi sarsmamaktı. Tripod, tripod bağlantı noktası, kablo deklanşör. Hazırız. Bütün ayarlamalarımızı yaptıktan sonra makine üzerinde artık yıldırım çekmek için uygun zamanın gelmesini beklememiz gerekiyor. Güvenliğimizi dikkate aldıktan sonra özellikle arazide çekim yapıyorsak ağaçların yakınında olmamak gerekiyor, yere yakın olmak gerekiyor. Zaten, e, yıldırımla beraber gelen yağmurdan dolayı da yağmura karşı da korumamız gerekiyor kendimizi. E, size akşam çektiğim fotoğraftan örnek göstererek devam etmek gerekirse bu fotoğrafı nasıl çektim? İşte yıldırımın geldiğini gördükten sonra zaten hemen apar topar hop evin çatısına çıktım. Terasına diyelim daha doğrusu. Terasta güvenli bir şekilde tripodumu kurduktan sonra bütün ayarlamalarımı yaparaktan burada enstantane değerimizi otuz saniyeye getirerek maksimum enstantane açıklığını sağlamaya çalıştım. Yani diyaframı, e, en kısık yirmi iki diyaframa getirmeme rağmen iki yüz I S O'da otuz shutter'da, yani otuz saniyelik bir shutter süresinde ortam ışığının fazla olmasından dolayı çok aydınlık çıkıyordu. Ben de bulb moduna almak yerine otuz saniyelik fotoğraflar çekmeye karar verdim. Kablo deklanşörü kullanarak makinamı sürekli çekim moduna aldım. Öncelikli olarak sürekli çekim moduna almamın maksadı şuydu. Her an yıldırım düşebilir ve ben bu anları kaçırmak istemiyorum. Ben belli bir periyot boyunca fotoğraf çekmeliyim. O fotoğrafların içerisinde şansım varsa birkaç tane yıldırım yakalayabilirim. İşte ardışık fotoğraf çekme modunu aldıktan sonra buradaki kablo deklanşörün üzerindeki mekanizmayı kilitleyerek fotoğraf çekmeye başlattım. Tabii sürekli gözüm yıldırımlarda, oradan buradan şuradan, hani ne taraftan daha çok yıldırım düşüyorsa o tarafa doğru kompozisyonumu ayarlıyorum. Daha çok geniş açı kullanarak on dört milimetreyi kullandım dün. on dört milimetrede gezerek minimum yabancı nesne girişi sağlayarak yeryüzünden üçte bir kuralının da altına inerek olabildiğince gökyüzüne yer vererek fotoğraflar çekmeye çalıştım. Ee, onun için kompozisyon oluştururken dikkat edeceğiniz şeylerden bir tanesi çer çöp diyebileceğimiz istenmeyen görsellerin fotoğrafa girmemesi için ayıklamayı baştan yapmak. Şimdi diyeceksiniz ki uzun pozlama yapıyoruz, yıldırım çekiyoruz, anı yakalamak nasıl olacak bu? Dedim ya biraz önce, enstantane değerimi uzun tutmam gerekiyor ki yıldırım yakalama ihtimalimi arttırayım. otuz saniye. Devamında diyaframımı en kısık değere getirmeliyim ki pozlamayla beraber dengeyi doğru tutturmuş olayım. Yoksa beş altı diyafram gibi açık diyafram değerlerini kullandığım zaman pozlamalarım patlayacağından dolayı yıldırım fotoğrafının içerisinde her yer bembeyaz olacak. Pek bir manası olmayacak. Onun için gözünüzün aldanmasını bırakaraktan ezbere ayar yapabilirsiniz. F on altı veya F yirmi iki, bunu o an bulunduğunuz ortamın ışıklılık durumuna göre kendiniz kavrayabilirsiniz. Ben F on altı ile başladım. Devamında biraz parlak geldikten sonra ışığı bir parça daha kırmak için yirmi iki diyaframa, e, düşürdüm. Derken I S O'yu ne yapacağız? I S O'yu D yedi yüzde standart I S O değeri olan iki yüz I S O'da bıraktım. I S O kabiliyetinin en iyi olduğu değer. Aslında I S O yüze düşmek de mantıklı aslında, yapılabilecek şeyler ama ben dün tercih etmedim. Devamında ardışık olarak fotoğrafları çektikten sonra sürekli kompozisyonumu yeniden oluşturarak işte sekizerli onarlı gruplar halinde fotoğraflar çektim. Ve şansım vardı ki bir, e, kompozisyon boyunca sekiz yıldırım yakalayabildim. on beş fotoğrafta sekiz yıldırım bayağı iyi bir, e, istatistikti. Devamında yıldırım tabii hava sürekli değiştiği için farklı noktalara geziyor. O gezdiği noktaları, e, yakalayabilmek adına sürekli kompozisyonumu değiştirdim ve fırtına ve yağmur geldiği için de sürekli makineyi korumak amaçlı bazen çekime kısa molalar vermek durumunda kaldım. Lensim ıslandığı için lensin önünü temizlemem gerekiyordu. Düzgün bir bezle lensin önünü temizledim. Biraz bekledim, bir parça havayı kokladım, baktım, ettim, tuttum derken Birkaç nokta üzerinde işte yıldırımın belli bir hareket doğrultusunda ilerlediğini fark ettiğiniz anda o bölgeyi bekleyip geniş açı lensiniz varsa mümkün olan en geniş değerlerde kompozisyona işte çatıdır, başka bir balkon gibi istenmeyen nesnelerin girmesini engelleyerek yıldırım fotoğrafı çekebilirsiniz. Şimdi gelin çektiğimiz fotoğrafları işlemek üzere bilgisayara geçelim. Öncelikli olarak çalışmamızı yapmak üzere Photoshop'umuzu açalım. Evet. Ben bunları akşamdan bir parça yapmıştım ancak sizin için sıfırdan tekrar yapacağım. Evet. Şöyle yapalım. Videoyu hızlandırarak, e, bilgisayardaki videoyu hızlandırarak anlattım. Çünkü normalde yirmi beş otuz dakika süren bir şeydi. Hem sıkılmamanız için hem de e, pause yaparak da e, şey anlaşılacaktır. E, kullanılan menüler. Zaten butonların hepsinin basıldığı zaman tepki vermesi için e, ekranda gözüküyor. Hangi butonu kullandığımla ilgili olarak her şeyi görebilirsiniz. Dosyaları birbiri üzerine monte etmek için, yerleştirmek için birden fazla yıldırım fotoğrafının aynı anda gözükmesini sağlamak için Photoshop menüsü içerisinde e, File'dan, Script'ten Load Files into Stack bu bölümü kullanarak birden fazla fotoğraftaki yıldırımların aynı karede çıkmasını sağlayabilmek için bunu yapabiliriz. Buradaki işlemi gerçekleştirebiliriz. Aşağıda bulunan otomatik olarak kaynak dosyasını belirle dediğimiz zaman e, herhangi bir şekilde makinenin fotoğraf üzerindeki kaymalarını, e, hatalarını düzeltmesi için kullandığımız bir bölüm. Evet, gördüğünüz gibi görseller üzerinde hepsini aynı yere yerleştirdik. Yıldırımlı fotoğrafları görüyoruz. Fotoğraflardan boş olan bir tanesini ana görsel olarak en alta koyuyorum. Onun dışında yıldırımlı fotoğrafların hepsini seçip hepsini seçip yukarıdaki e, menü üzerinden normal yazan, yani e, Layer Blending Modes dediğimiz bölümden e, normal menüsünü Lighten yaptığımız anda o görsellerdeki ışıklı alanların fotoğrafta gözükmesini sağlamış oluyoruz. Ancak baktığımız zaman birden fazla ışıklı alanı kattığımızda işin içerisine çok fazla ışık, aydınlık bölüm giriyor. Bunun için bir parça maske kullanmamız gerekebilir.
Evet, gayet iyi ama son ekleyeceğimiz görselde fazlaca ışıklı alan var. Burada son görselimiz üzerinde fazla parlaklık olduğu için o parlaklığın hepsinin fotoğrafta çıkmamasını istediğimden dolayı blending moduna girerekten gösterilmemesini istediğim koyu alanları seçtim. O iki alanın arasını açmak için de Options tuşuna basıyorum. Bu alanları seçtikten sonra fotoğrafım nispeten daha iyi bir şekilde gözüküyor. Ve devamında fotoğrafı TIFF olarak ekstra bir yere kaydediyorum. Burada kısa yolları ekranda gözükmesini sağladım ancak e, yonca işareti olarak gördüğünüz kısa yol, yani Mac işletim sistemini kullananlar için sıkıntı olmayacaktır ama Windows kullananlar bu işaret yerine kontrol veya alt tuşu, uzun zamandır Windows kullanmadığım için tam emin de konuşamıyorum, onu kullanabilirler. Şimdi ufak bir Photoshop değişikliği yapacağız. Tabii kabaca nasıl gözüktüğüne bakmak için de bir parça e, crop çizgilerini evet, cropluyorum. Evet. Aşağı yukarı on altıya dokuzda böyle bir görüntü elde edeceğim. Bu fotoğraf için on altıya dokuz muhtemelen daha başarılı olacaktır. Geniş ekran. Şimdi Photoshop beşe geçtikten sonra, G S beşe geçtikten sonra tekrar dosyamızı açıyoruz. Yine aynı şey, fotoğraf G S beş, G S, C C fark etmiyor bunlar. Ee, sadece ben bundan daha fazla performans aldığım için G S beş kullanıyorum. Artık renk ayarlaması yapmak için bir parça kurcalamalar yapabiliriz. Biraz önce yaptığımız aşamaya kadar hani fotoğrafa müdahale etmeden bırakmak isteyen herkes orada artık devam etmeyebilir videoya aslında ama burada bir parça renk ayarı yapma ile ilgili bir parça, fotoğrafı düzeltme ile ilgili bölümleri görüyoruz. En son layer'ları birleştirdikten sonra Nikon'un Color Efex Pro dörtten birkaç tane aracı kullanarak fotoğrafta kabaca iyileştirmeler yapacağım. İşte hafif vignette vermek için Darken Lighten kullandım. Devamında bir parça sıcak renk vermek için Brilliance, kontrast vermek için özellikle dinamik kontrast vererek fotoğrafın daha ortaya çıkmasını sağlamak için. Yalnız burada istemediğim alanlara da kontrast, dinamik kontrast verdi. Oralarda detaylar fazla ortaya çıktı. Bu da izleyici olarak kötü etkileyecek. Yani çok da güzel değil. Onun için oraları geri aldım.
Evet, detay extractor. Yani bu da aynı şekilde bir parça, e, H D R'deki gibi tonal zenginlik veriyor fotoğrafa ama çok dikkatli kullanmak lazım. Aşırı şekilde grain noise tarzı lekelenmeler yapıyor fotoğrafta. Bir de, e, sensör üzerindeki lekelerin daha çok ortaya çıkmasına sebep oluyor. Bunların hepsinin miktarlarını azaltarak şimdi hepsini uyguladıktan sonra bir parça miktarlarını azaltmamız gerekiyor ki daha rahat, e, ya da daha düzgün bir fotoğraf elde etmiş olalım. Asıl şimdi sensör üzerindeki kalan lekeleri temizlemeye geldi. Tek tek bu lekeleri kaldırdıktan sonra bir iki tane ışık parçacığını da kaldırmam gerekti. Çok küçük şurada gibi. E, fotoğrafa çok fazla katkısı olmayan lekesel şeyleri kaldırmak gerekebiliyor. Sensör üzerindeki ölü piksellerin de, e, kaydedilmesi gibi bir durum ortaya çıkıyor. Mesela burada çok küçük bir ölü piksel var şurada, evet. Tabii yıldırımları çektiğimiz zaman gökyüzündeki o geçişin katmer katmer olmasına sebep oldu. Bunu da, e, noise azaltma programıyla Nikon'un yine programını kullanarak Define, bununla bir parça azaltmaya çalışıyorum. Photoshop'u çok abartı yapmamak gerekiyor. Photoshop yaptığınız zaman, e, yani bir ayar uyguladığınız zaman yüzde yetmiş, yüzde elli gibi o değerlerde kalmak gerekiyor. yüzde yüzde yapmamak gerekiyor. Çok belirgin olması rahatsızlık yaratıyor. Bir parça da Surface Blur vereceğim. Çok hafif. Tabii videoda videonun kalitesiyle fotoğrafın kalitesi doğru orantılı işlemiyor. Şu an burada fazlaca katmerlenme görüyoruz ama normalde fotoğrafta sadece alt bölümdeki geçiş var. Artık istemediğim alanlardaki parlaklığı azaltarak biraz daha fotoğrafı istediğim vaziyete dönüştürüyorum. Şu an son olarak da keskinlik veriyorum. Hatta tekrar deneyip, e, farklı değerlerde nasıl bir şey oluşturduğunu görmek için. Evet. Şimdi fotoğrafımızı tekrar C C'de açtıktan sonra on altıya dokuzda nasıl görebileceğimize bakmak için bir parça crop yapacağım. Evet.
Yani bir parça daha gökyüzü baskın şekilde. Aşağıdaki binaların yarım kalmışlığı pek iyi olmadı. <coughs> Evet. Son bir kere herhangi bir crop yapmadan orijinal boyutunda sadece üzerine kendimle ilgili küçük bir imza, gözü rahatsız etmeyecek şekilde. Burada Save for Web e, aracını da görüyoruz aslında. Yani kullandığımız fotoğrafın webde bazen renklerinin farklı çıkması ile ilgili yaşanılan şeylerle ilgili olarak. Şu an ben burada ikisini de Use Document Folder şey profile olarak değiştiriyorum. Yani istediğim renkler bunlar, olduğu renk olan renkler bunlar, istediğim renkler bunlar. Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım e, yıldırım fotoğrafı çekmek isteyenlere bir parça olsun bir şeyler e, katabildiysem ne mutlu bana. E, tabii çekimden ziyade bir de Photoshop kısmına el attık. Umarım çoklu yıldırım fotoğrafı birleştirmesiyle ilgili olarak da hani merak edilenleri de açıklayabilmişizdir ya da gösterebilmişizdir.